Juventus'un sözleşme yenileme görüşmelerini durduğu A B D'li sekiz numara Weston McKennie hem Galatasaray'a hem de Fenerbahçe'ye menajerler tarafından önerildi. Sarı lacivertliler Fred'i yedekleyecek, Galatasaray ise yabancı kontenjanındaki boşluk için McKennie fırsatına ilgi gösterdi. Artı Süper Lig'de transferin bitmesine artık son iki gün var. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk da, Fenerbahçe cephesi de transferin kapandığına dair haberler yapıyor. Ancak menajerler durdurak bilmiyor. Bu açıklamalara rağmen hem Galatasaray'ın hem de Fenerbahçe'nin önüne sürpriz bir isim getirdiler. Juventus'un gözden çıkardığı ve yenileme görüşmelerini durdurduğu Weston McKennie. Kaynak, Haber Merkezi, A B D görüşmeleri durdurdu, McKennie'nin Juventus ile sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Yönetimin teklifine rağmen devam etmeye ikna olmamasıyla sözleşme yenileme görüşmeleri tıkandı. Şu anda Amerikalı oyuncu kalmaktan ziyade ayrılmaya daha yakın. Transferin devam ettiği Türkiye ve Suudi Arabistan'ın yanı sıra A B D Ligi M L S'den de bazı takımlarla görüşmelerde bulunuyor. McKennie, Ocak ayından itibaren istediği takıma imza atabilecek. Juventus da sezon sonuna kadar gereksiz yere maaş ödememek için A B D'li oyuncuyu şimdiden göndermeye hazır. Fırsat diye buna denir. Galatasaray'ın yabancı kontenjanında bir kişilik boş yer var. Fenerbahçe ise takımı tamamen yeni teknik direktör Domenico Tedesco için kurdu. Ancak bazı futbol otoritelerine göre sekiz numara eksikliği devam ediyor. İki takım için de McKennie fırsat transferi olabilir.